Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben bir süper bir logo yaptım. Adamlar hızlanmak istiyorsa adam böyle yapıyor, hızlanıyor. E, yavaşlıyor diyorlarsa adamlar da yavaşlıyor. E, bir, bir de e, daha da hızlanmak istiyorlarsa şöyle yapıyorlar. Merdiveni buraya koyuyorlar. Bir, bir de adam balık tutmak istiyorsa e, gidiyor, ayağa kalkıyor, buradan tutuyor. Merdiven koymak istiyorsa buraya koyuyor. Bu e, gemiye bir şey olursa buradan bakıyor. Bu kadar. Bay bay arkadaşlar.
Başka bir şeyler söylemek ister misin Legolarla ilgili?
Yok, yok, yok.
Peki, görüşürüz Mert.
Görüşürüz. Bay bay.